Nerede bu anahtar? Nerede?
Okus pokus. Şimdi anahtarı buluyoruz.
Üf. İnci hadi sen de ara.
Arıyorum ya işte.
Öyle aranmaz ama. Oyun oynamıyoruz şimdi.
Akıllım, ben anahtarı sihirli değneğimle bulmaya çalışıyorum.
Üf. İnci hadi ne olur. Cemal amca gelmeden bulmamız lazım. Yardım et.
Of tamam.
Yastıkların altına da bak.
Ah!
İnci buldum.
Şimdi ne yapacağız?
Cemal amcanın bizi bir daha odayı kilitlememesi için bundan kurtulmamız lazım.
Nasıl yani?
İşte böyle.
Yaşasın! Artık prenses kötü kralın sopasından kaçabilecek.
Bugün o amcanın karşısına çıkacağım. Beni anneme götürmesi için ona yardım isteyeceğim. Kaç içeri kaç.
İnci mi geldi?
Yüzünü göremiyorum ki.
Bakayım.
Yavaş İnci.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bu o değil.
Üzülme, belki daha sonra gelir.
Belki de. Hadi kapatalım kapıyı da baban anahtar attığımızı anlamasın.
Bana bakın. Makas yapanın canını okurum ona göre.
Bizde yamuk olmaz birader. Rahat ol sen.
Oo, hoş geldin Veysel abi.
Eyvallah.
Veysel abi hoş geldin.
Eyvallah. Cemal, maşallah dükkan iyi çalışıyor.
Hadi geç geç, senin yerin hazır.
Gelmiş mi?
Gelmiş.
Ne duruyorsun? Hadi sorsana kim olduğunu. Belki anneni gerçekten tanıyan biridir.
Olmaz, yapamam.
Neden? Eğer korkuyorsan birlikte gideriz. Benim sihirli değneğim seni korur.
Şimdi gidersem Cemal amca oyunu böldüğüm için çok kızar.
Ne yapacaksın peki?
Bak, bak şimdi. Bak şimdi. Şöyle yapacağım.
Sokağa geldik şimdi. Birazdan baskın için harekete geçiyoruz, tamam.
Ne oluyor burada memur bey?
Cemal diye birisi varmış. Evinde yasa dışı kumar oynatıyormuş. Onun için geldik.
Hangi Cemal? Bizim Cemal mi acaba?
Kim söyledi size?
Bir ihbar aldık.
Cemal'in evi hangisi siz biliyor musunuz?
Şu aşağıki ev komiserim.
Yürüyün.
Ne olmuş herif, anlayabildin mi?
İnci, polisler geldi.
Polisler mi? Niye gelmişler ki peki?
Beni kurtarmak için geldiler. Annemle babamı götürecekler beni. Yaşasın.